Boğazı burada çok önem kazanıyor. Yani petrol rezervinin %70'i yaklaşık Orta Doğu'dayken dünyadaki petrol ticaretinin ise %50 civarı sadece Hürmüz Boğazı'ndan ilerliyor. Bir tarafında Umman, bir tarafında İran. Yani İran o kadar stratejik bir konuda ki her yılda tekrar ederek Hürmüz Boğazı'nı kapatma tehdidini bu tip krizlerde de iletir. Hatta geçtiğimiz haftada biliyorsunuz bir İsrail gemisine de el koydular. Burası bu sebeple de inanılmaz derecede önemli. Sadece petrolde değil, dünyanın en önemli LNG üreticilerinden ve ihracatçılarından biri olan Katar da yine bu bölgede. Irak da yine aynı şekilde. Yani petrolü değil artık günümüzün önemli yakıtlarından olan doğalgazı da vuracak bir bölge burası. Peki fiyatlar ne mertebelerde? Geçtiğimiz yıl hiç İsrail'in Filistin'de böyle katliamlara başlamadan, savaşa başlamadan önceki duruma baktığımız zaman bütün tahminler Goldman Sachs'tan tutun finans şirketlerine kadar 75 ila 80 dolar arasındaydı varil başına. Hatta bizim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamız da ortalama olarak 2024 yılında yaklaşık olarak 76 dolarlık bir tahmin yürütmüştü. Dünya Enerji Ajansı'nda söyleyelim, onlar da 82,5 dolarlık bir tahmin yürütmüşlerdi. Şimdi ise 90 doları zaten ve varil fiyatı geçmiş durumda. Biz bundan önce Rusya-Ukrayna savaşında en üst sınır olarak 120 doları gördük Haktan Bey. 120 dolarları vurdu petrol. Bunun bölgesel bir savaşa dönüşmesi durumunda 150 dolar senaryolarını konuşuyorduk. İşte tam bu durumda artık 90 doları geçmiş olan petrol fiyatları yukarıya doğru seyrediyor. Şimdi hocalarım biraz önce açıkladılar. Nasıl bir tavır alınacak? Ben Yom Kippur Savaşı'nda olduğu gibi artık Arap ülkelerinin o dünya petrol rezervinin %70'inden fazlasını barındıran ülkelerin böyle radikal bir karar alabilecek güçte olduklarını düşünmüyorum. Ki o zaman İran Amerika'nın müttefikiydi o yıllarda. Şimdi ise baktığımızda Amerika zaten Venezuela'ya ambargo uyguluyor. Dünyanın en büyük petrol rezervine sahip 300 milyar varilin üzerinde ama 600 bin varilin üzerinde günde petrol üretemiyorlar Amerika'nın ambargosuyla. İkincisi Suudi Arabistan yaklaşık 11-12 milyon varil üretiyor. Rusya'yı 10 milyon varilin altına düşürdüler ambargoyla. İran'a zaten ambargo uygulanmakta. Dünyanın en büyük ikinci, üçüncü petrol rezervine sahip ülkesi ama onlara da ambargo uygulanıyor. Amerika şu taktiği güdüyor. Bir terazi düşünün, kefeler var. %70'i 80'i ağır basıyor ya. Amerika eliyle sürekli bastırarak, yani kendi petrol üretimini arttırarak dünyadaki fiyat dengelerini tutturmaya çalışıyor. Kendisi ayarlıyor. Yani Amerika eliyle, kendi gücüyle, stratejik gücüyle teraziye denge vermeye çalışıyor. Ama bir gün o el eğer oradan çekilecek bir karar, bir çatışma ortamı ortaya çıkarsa işte o zaman petrol değil 100 dolar, değil 120 dolar, 150 doları da görebilecek bir duruma gider. Olayın ekonomik boyutu, oluşturacağı enflasyon zaten biliyorsunuz biz Türkiye olarak bundan en çok etkilenen ülkelerden biriyiz. 2022 yılında oluşan bu savaşla birlikte Rusya'daki petrol fiyatları yukarıya çıkınca Cumhuriyet tarihinde en yüksek ithalatımızı gerçekleştirmek zorunda kaldık 96 milyar dolarla. 80 dolarlar civarına indiği zaman bizim enerji ithalatımız 65 milyar ile 70 milyar dolar arasına iniyor Haktan Bey. Yani aradaki farkın ne kadar önemli ve büyük olduğunun anlaşılması için özellikle söylüyorum. Bir de petrolü sadece araçlarımızın doldurmak için, ulaşımı sağlamak için kullandığımız yakıt olarak düşünmeyelim. Türevler de dahil olmak üzere özellikle endüstriye, sanayide çok yoğun kullanılmakta. İşin boyutu eğer Çin'in de üretiminin artması, dünya ekonomisinde bir daralmadan bahsediliyor ama olduğu takdirde, böyle bir kriz devreye girdiği takdirde dünyanın şu anda OPEC üyeleri yaklaşık %30'unu üretiyor petrol olarak. Hürmüz Boğazı'ndan da %50'si. Yani Arap ülkeleri ve İran aslında bir kriz çıkartmak isterlerse aynen 73 yılındaki Yom Kippur Savaşı'ndan sonraki kriz gibi dünyayı tamamen kilitleyebilecek, enerjinin kalbi olarak düşündüğümüz kalp nasıl kan pompalıyorsa Orta Doğu'da böyle bir petrol pompalaması, doğalgaz pompalaması yapıyor. Buranın böyle bir kriz durumunda tavır alması Amerikan ekonomisinde zaten çok kötü durumda olan Avrupa ekonomisi de dahil olmak üzere büyük bir dünyanın belki tarihte göreceği en büyük krizlerden birine sokabilir. Bu senaryoları ilerlettiğimiz takdirde.
Çok net bir